Depremden dolayı ölen arkadaşlarımız için Allah rahmet eylesin. Umarım depremi hissetmemişsinizdir. Tabii biz Ankara'da hissetmedik ama hissedenler için söylüyorum. Deprem olaydan ölen arkadaşlarımız Allah rahmet eylesin. Ve de yani sevdiklerinizi de kaybetmemişsinizdir umarım. Ailenizi, babanızı ya falan filan işte. Sevdikleriniz umarım ölmemiştir. Kötü bir şey olmamıştır. Başınıza kötü bir şey de gelmemiştir umarım. Yani Türkiye'nin bütün yanı geçmiş olsun Türkiye oldu yani. 2023'ün en büyük depremi oldu. Ya tabii Japonya 9.0 depremine sahip. Biz de artık 7.5'e geldik, yani 7.5'a geldik. Yani ondan dolayı ölen arkadaşlarımız için Allah rahmet eylesin. Umarım Kahramanmaraş'ta veya diğer deprem olan şehirlerde ölmemişsinizdir. Allah korusun. Herkes bir yere sıkışmış. Herkes bir depremden dolayı evlerinin içine sıkışmış ve kalmış ve ölmüş. Allah korusun. Yani umarım size öyle bir şey falan olmaz. Amin.